Sevgili seyirciler, Tuz Gölü'nde
Evet Ertan, altı senden sözü. Ee, burada e, Tuz Gölü'ndeyiz. Yağ, e, hava otuz derece. E, güneş batmak üzere. Tuz Gölü'nde güneşin batışı bir başka izleniyor. E, e, güneş nedeniyle, sıcak nedeniyle e, e, sular çekilmiş ve e, tuzlar meydana çıkmış.
halk halk.
Evet, biz de o tuzdan bulduk. Bu tuzun şifalı olduğu söyleniyor. Her türlü
<laughs>
e, AIDS'e her türlü şeye şifa verdiği söyleniyor. E,
Tuz Gölü nerede?
E, Tuz Gölü'nü tarif edecek olursak tabii bu şifayı e, arayanlar nasıl bulacak onu da söylemek gerekiyor. Onu, onu söyleyelim. Ankara'dan çıkıyorsunuz. E, Ankara, Ankara,
Ankara. <laughs> Ya hemen şura Ankara'sı.
<laughs> Ankara şu tarafta şu anda saatlerimiz şey gösteriyor.
<laughs> Telefonuna bak.
Saatlerimiz gösteriyor. Ankara'dan çıktıktan sonra Konya yolunu takip ediyoruz. Konya yolundan devam ederken Şerefli Koçhisar'a kaç kilometre?
yirmi iki.
yirmi iki kilometre kala koca bir boşluk görüyorsunuz. Bu beyaz boşluk Tuz Gölü oluyor. Evet. Çek hocam, çek oğlum. Şuraları çek, şuraları şöyle. Güneşin batışını da çek. Çek. Batıyor lan, çek. Orası güneşin battığı yer oluyor. Evet. Evet, e, biz tekrar şifaya dönelim. E,
Peki güneş nereden doğuyor?
güneş batıdan doğuyor.
<laughs> Batı orası.
Doğudan batıyor.
<laughs> Doğuda.
Batıdan doğuyor, doğudan batıyor.
Çok güzel, evet.
Evet, evet, bu acaba kıyamet alameti mi?
Devam ediyoruz.
Olabilir. Neden olmasın? Bu da bir alamet sayılabilir. Ee, biz gene gelelim kansere. E, kanser tedavisini bulmak isteyenler e, Tuz Gölü'ne gelir. Bizden bu kadar. E, söz sizde e, Sayın Mehmet Ali.
Evet sevgili